Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Cuma günü ve piyasalarda arkadaşlar nasıl hareketler var bunları sizlerle beraber analiz edeceğiz. Bitcoin'de gerek altcoin'lerde korku seviyeleri zirvelere çıktı ama buna rağmen alışlar hala devam ediyor. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Videomuza hızlıca hemen başlayalım sizlere heyecanlandırmadan. Piyasalarla ilgili neler oluyor bunların hepsine detaylı olarak değinelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin'e baktığımız zaman aslında Bitcoin benim size vermiş olduğum destek ve direncin arasında çok çok uzun bir zamandır duruyor. 63.174 dolarda direnç noktamız vardı. Özellikle şu sarı nokta, sizlere sürekli söylüyorum burayı. Burayı geçmesi çok çok önemli diye. Fakat Bitcoin burayı geçse de tutunamıyor arkadaşlar. Tekrardan kendisini aşağıya bırakıyor. Şu anda baktığımızda 55.810 dolar seviyesinde ve ara destek noktası olan 55.041 dolar seviyesinden yukarı yönlü bir hareket etti. Yani buradan bir tepki aldığını gözlemliyoruz. Ama asıl bizim takip etmemiz gereken en önemli iki nokta 63.174 dolardaki direnç ve 51.206 dolardaki destek noktası. Zaten baktığımızda Bitcoin'in uzunca bir süredir arkadaşlar, yani neredeyse yaz boyu bu iki aralıkta takılıp kaldığını gözlemliyoruz. Bir sert bir yükseliş yapmıştı bir ara fakat tutunamadı. Tekrardan bu aralığa geri döndüğünü Bitcoin'de gözlemlemiştik. Bir günlük grafikte baktığımızda da şu anda arkadaşlar 55.041'den bugün tepki aldığını görüyoruz. Tekrardan yukarı yönlü bir hareket yapabilir ya da aşağı yönlü harekete devam ederse 51.206 dolar benim son fiyat düşüş beklenti seviyem arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber, çünkü bir Bitcoin'in maliyeti bildiğiniz gibi 47-48 bin dolar seviyelerinde. Artık 51 binin altına Bitcoin'in düşse de kurumsalların tekrardan alım yapacağını ve yukarı taşıyacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dominansta neler oluyor? Hemen bir dominansa bakalım. Dominansta da düşüş geldiğini görüyoruz. Yani Bitcoin'de pozisyon kapatan bazı insanlar da var. Hem alanlar var fakat satanların daha fazla olduğunu da buradan gözlemliyoruz. Dominans %57.70 seviyelerinden %57.36 seviyelerine kadar geriledi. Bitcoin'den çıkan para altcoin'lere mi giriyor? Buna bir bakalım. Hayır arkadaşlar, altcoin'lere de girmiyor şu anda. Altcoin market cap'te 863 milyar dolar seviyelerindeyken şu anda 820 milyar dolar seviyelerine kadar geriledi. Yani insanlar biraz da stabil coin'lerde bekliyorlar. Yani USDT gibi, USDC gibi bu tarz coin'lerde şu anda piyasanın gerçekten dip noktasını yakalamaya çalışıyorlar şeklinde söyleyebilirim. Bir önceki videomuzda da arkadaşlar sepetimde yer alan 8 altcoin'den sizlere bahsetmiştim.
Pixfi Coin'de 0.00577 dolar seviyesinde videomuzun içerisinde yer almıştı. Bugün baktığımızda 0.00682 dolar seviyesine tırmandı. Yani bu da %17.50'lik bir yükselişe tekabül ediyor buradan da gördüğümüz gibi. %17'lik bir yükselişi de 5 günde arkadaşlar yakalamış olduk. Gayet güzel bir artış. Yani PixFi'nin arkadaşlar çünkü artık buraların dip seviyeler olabileceğini o videomuzda da detaylı olarak sizlere anlatmıştım. Eğer o videomuzu izlemediyseniz de sepetimde yer alan 8 altcoin hangisi videomuzu izleyebilirsiniz. Korku seviyesine bakalım. Korku seviyesi aslında bizler için çok çok önemli bir etmen. Hatta korku seviyesinden önce sizlere bir de arkadaşlar burada hemen normal borsalar, yani S&P 500 gibi, daha sonrasında Borsa İstanbul gibi, Nasdaq gibi kısımları etkileyen volatilite endeksini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün volatilite endeksi 22.27 seviyesinde. Volatilitede belli bir miktar artış var. Bu da doğal olarak Borsa İstanbul'a mesela düşüş olarak yansıyor. Yani volatilite ne kadar artarsa arkadaşlar Borsa İstanbul'da da mesela o kadarlık bir düşüş geliyor. İşte Nasdaq'ta, hisse senetlerinde, S&P 500'de hepsinde düşüş geldiğini de VIX endeksinden takip edebiliyorsunuz. Yani bu da mesela önemli bir etmen. Aynı bizim korku endeksi gibi oradaki insanların korkularını gösteriyor bizlere. Volatil hareketleri gösteriyor. Fakat orada Bitcoin korku endeksi gibi değil. Orada arkadaşlar korku endeksi ne kadar yükselirse o kadar korkuyor demek insanlar. Fakat bizim kripto paralarda bildiğiniz gibi ne kadar aşağıya sıfıra yaklaşırsa korkunun arttığını gösteriyor bizlere. Expertpara.com sayfamızdan da arkadaşlar korku endeksini de sürekli takip edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi web sitemiz yayına başlamıştı. Expertpara.com şeklinde geçiyor arkadaşlar. Bugün baktığımızda 22 puandayız. Yani ekstra korku seviyesine geldik. Artık 20 puanın altı, yani 10 ile 20 puan aralığı arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim dip seviye beklentilerimiz, yani korku seviyesinde insanlar korkarken genelde arkadaşlar biz sermayemizi artırma yönünde ilerliyoruz. Fakat korku seviyesi artmaya başlayıp artık açgözlülüğe döndüğünde ve bu puan 80-90 puan seviyelerine geldiğinde, hatta 70, 80, 90 seviyelerine geldiğinde insanlar artık akın akın piyasaya akın ediyor demektir. Burada da bu sefer yatırımcıların korkmaya başlaması gerekiyor. Çünkü artık buralar zirve fiyatlar olabilir demek oluyor bu. Nasıl ki korku seviyesinde 10'dan 20 puan aralığı dip seviyeler olarak geçiyorsa 80-90 puan seviyeleri de açgözlülükte zirve seviyeler olarak geçiyor. Buna da özellikle dikkat etmek gerekiyor ve takip etmek gerekiyor. Aslında bu korku seviyesinden baktığımızda şu anda insanlar satıyor dedik. Yani altcoin'lerini, bitcoin'lerini satan da çok ciddi bir kesim var. Fakat aynı zamanda da balinalar da topluyor arkadaşlar. Bu haberi de az sonra sizlerle beraber inceleyeceğiz. Coin Market Cap'e bakalım bir arkadaşlar.
Coin Market Cap'te şu anda benim arkadaşlar şahsi yatırım tavsiyesi olmamakla beraber burada benim beğendiğim coinlerden ilk 10 içerisinde Toncoin'in yer aldığını söyleyebilirim. Diğerlerinde arkadaşlar biraz baktığımızda fiyatları sizlere yüksek gelebilir. İşte 55.000 dolar Bitcoin, 2300 dolar Ethereum gibi. Aslında Ethereum'da 10.000 dolar beklentimiz var mesela. Bitcoin'de 100.000 doların üzerini bekliyoruz. Fakat buralarda 2x, 3x gibi artışlar piyasayı gayet memnun edecektir. Fakat genele baktığımız zaman da şu anda Toncoin'in 4.78'den bana göre dip fiyatlarda olduğunu yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söyleyebilirim sizlere. Benim sepetimde de yer alan coinlerden bir tanesi de Toncoin. Yine en son videomuzda 8 altcoin'in içerisinde yer almıştı Telegram'ın coin'i. Şimdi haberleri bir inceleyelim. Çok ciddi haberler var baktığımızda. Balinalar Bitcoin biriktiriyor. 17 ayın en yüksek seviyesinde arkadaşlar. Yani insanlar şuradan baktığımızda korku seviyesi artarken ve küçük yatırımcılar paniklerken balinaların da profesyonel bir şekilde dip fiyatlardan Bitcoin toplamaya devam ettiklerini gözlemliyoruz. Elinde 100 Bitcoin ya da daha fazla para bulunduran Bitcoin cüzdanlarının sayısı geçtiğimiz aydanki artışın ardından son 17 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. İşte bu haber çok çok önemli haberlerden bir tanesi. Yani dip seviyelerden Bitcoin biriktirmeye devam ettiğini gösteriyor bize. Gerek kurumsal yatırımcıların gerekse de balinaların. Aynı zamanda arkadaşlar yine bir diğer benim gözümdeki önemli haberlerden birisi Telegram'ın mali tablosu 400 milyon dolarlık kripto varlık tuttuğunu gösteriyor. Şimdi Toncoin de Telegram'ın az önceki bahsettiğim sizlere Toncoin. Burada arkadaşlar eğer 400 milyon dolarlık kriptoyu Toncoin'den mesela diyelim ki premium ödemelerini Telegram Toncoin'den almaya devam ederse ve bu gitgide artarsa Toncoin'in fiyatına da ister istemez pozitif yansıyacaktır. CEO Pavel Durov'un tutuklandığı popüler mesajlaşma uygulaması Telegram'ın şirketi 2023 mali tablosuna göre geçen yılın sonu itibariyle 400 milyon dolarlık dijital varlığa sahip olduğu bildirildi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Telegram'ın CEO'su Pavel Durov da tekrardan serbest bırakılmıştı. Ve bir diğer önemli habere de baktığımızda borsalardaki Bitcoin miktarı yılın en düşük seviyesinde. Bu da yine çok çok önemli bir haber. Artık arkadaşlar bu haberden ne çıkartabiliyoruz? Uzun vadeli yatırımcıların kaldığını çıkartabiliyoruz. İşte uzun vadeli yatırımcılar bildiğiniz gibi Bitcoin'lerini borsalarda tutmazlar. Borsada kimler tutar? Hemen satayım şeklinde düşünen insanlar tutar. Fakat uzun vadeli düşünen yatırımcılar, kurumsallar bunları soğuk cüzdanlarında saklarlar. Borsada tutmazlar. Buradan da bizlere bu örnek çıkıyor. Kripto analistleri borsalardaki Bitcoin arzının azalmasını boğa piyasasının başlangıcı olabileceğini öngörüyor. Çünkü satan yok arkadaşlar. Yani bir arz olmazsa, talep fazla olursa fiyat gitgide artar.
Ve bu da boğa başlangıcını bizlere gösterir. Boğa zaten genelde ilk başta Bitcoin'de başlar. Daha sonrasında altcoin'lere dağılmaya başlar buradaki para. Yani şu anda dünya genelinde aslında ekonomiye baktığımızda faizlerin yüksek olması dünyayı çok ciddi etkiliyor. Dünyada çok ciddi bir ekonomik durgunluk var şu anda. Faizlerin inmeye başlamasıyla beraber de ister istemez dünya piyasaları biraz da parasal anlamda bollaşmaya başlayacak ve insanlar farklı yatırım enstrümanlarına yönelmeye başlayacaklar. Bunların içerisinde de kripto paraların başı çekeceğini düşünüyorum. Çünkü şuradan da zaten baktığımızda artık korku seviyesi 22'lerde, küçük yatırımcıları yavaş yavaş elediler. Artık bundan sonrasında her an arkadaşlar büyük bir sıçrama gelebilir. Yani satıp da daha aşağıdan alırım şeklinde düşünüyorsanız çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir gecede arkadaşlar 2x yukarı gider. Siz alamadan, siz uykudayken 2x yukarıdan görürsünüz sabah uyandığınızda aynı coin'i. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunlara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Adet artırayım derken yıllardır beklediğiniz coin'in karını kaçırmanızı istemem. Bunu da özellikle söylüyorum sizlere. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olur ve artık piyasanın bol yeşilli günlerini görmeye başlarız umarım. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.